Efendim, bugün bu gecemizi teşrif eden muhterem misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, aziz meslektaşlarım, kıymetli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz, sağ olun. Hangi yaşta olursak olalım, hatırlanmak bizi sevindirir. Onun için çok heyecanlandım, çok sevindim ilginizden, alakanızdan. Şehir dışından, uzaktan gelen akrabalarım, arkadaşlarım da oldu. Yoruldular, minnettarım, çok teşekkür ederim. Bu geceyi tertipleyen Elbistan Kültür Sanat Platformu kurucularına, meslektaşlarım, aziz kardeşlerim, Durdu Mehmet Dalkınat, Celalettin Kurt, kıymetli hemşerim Fatih Özcan, yine yeni tanıştığım avukat arkadaşlar, arkadaşım, genç insanlar. Hepsine gönül dolusu teşekkürler. Mesela Ali Akbaş'tan çok bu sanatın, bu meşalenin bizden sonraki nesle de devamı, onlara devredilmesi. Zira ben benden önce gelen abi neslinin bir devamıyım. Abdurrahim Karakoç, Bahattin Karakoç gibi büyük şairlerimizin. İnşallah bizden sonra da Elbistan büyük bir kültür havzası. Bu gelenek devam eder. Güzel şairler çıkar. İnşallah buradaki arkadaşlarımın konuşmalarındaki takdire layık oluruz. Hakkımızdan, layıkımızdan fazla övdüler. Onlar onların sevgisinden, yakınlığından dolayı sağ olsunlar. seksen sekiz yaşına rağmen Elbistan'ımızda gazeteciliğin banisi Göçer abimiz de yorulmasın, yorulmuş buraya gelmiş. Ona da çok teşekkür ediyorum ayrıca bütün yaşlar büyükler adına.
Burada ekrandaki bir Ali Akbaş vardı. O hep birçok şey ona söylettiler sağ olsunlar. Bana söyleyecek, İsmail dedi, bana da söyleyecek pek şey kalmadı sağ olsunlar. E, Maraş'tan gelip burada bir seymen olarak bu düğünümüzü şenlendiren Mustafa Kök Hocam ve arkadaşlar Ramazan Beyler ne kadar derli toplu, dolu şeyler söylediler. Salman Bey, ta Gaziantep'ten arkadaşım, talebem, o güzel takdim gücüyle güzel şeyler söyledi. Hepiniz sağ olun. Kürşat duygulandırdı beni. O zaten zarif, terbiyeli, kıymetli bir insan ve oğlunda devam ediyor terbiye. Bitirmiş okulu, genç bir hukukçu olarak heyecanlandım onu duyunca neler yapacak? Yerli yabancı bütün ciltleri deviriyor, sağ olsun. Evet, Göçer abi de sadece gazeteci değil, yedi ciltlik un sandığı külliyatıyla bizim kervana katılmış edebiyatçı bir yandaydı. Sağ olsun. Ben bir şiirle sonlandırayım. Kısa bir şiirle. Şiir oluyor. İsmi şiir oluyor şiir. Görelim neler şiir oluyormuş. Leyla'nın başına örttüğü tül kadar ince. Ses geliyor mu? Ben söyledim. Leyla'nın başına örttüğü tül kadar ince. Dolunay bir buluta bürününce şiir oluyor. Kumsalda bir kedi gibi uysal. Dalgalar ayağımı yalıyor, şiir oluyor. Bahçede çim biçiyor bir ihtiyar, kokusu genzime doluyor, şiir oluyor. Apansız bir yıldız düşüyor göğümüzden, İçimize köz düşüyor, şiir oluyor. Evet, bir şehidin haberi geliyor, bir yıldız düşmesi değil mi? Siyeci bozulmuş bir an bahçelerde güller soluyor, şiir oluyor. Kelimeler gözlerimde bir avuç kum çıkarıyorum, şiir oluyor. Bir de çocuk duası vardı, onu da bulsam onu okurum, bari bu gecenin bir şeyi olur. Uğurlaması.
Hocam mikrofonu tutun siz.
Şiir de yazacak mısın? İnşallah. Benim çocuk masallarım da var. O masalların içinden e, seçtiğim şiirler de burada e, çocuk şiirlerinin içine koydum. Bu kitap dört kitaptan oluşuyor. Epik, didaktik, lirik diyebileceğimiz dört ayrı kitap. Kuş Sofrası, Masal Çağı, Erenler Divanı'nda. Evet. O çocuk şiirlerinin içinden kopmuş bir dua bu. Masalın içinden. Gün ola, düğün ola, düşte gördüğüm ola, ya yaza, ya kışa, ayrılar kavuşa, dargınlar barışa, saylılar sağ ola, bozkırlar bağ ola, yaz gele, kış geçe, kırk gün kırk gece bir ulu şenlik ola, birlik düzenlik ola, su gelsin dereye, bebekler yürüye, yazılar otlu ola, inekler sütlü ola, ülkemiz mutlu ola, gecemiz kutlu ola.
Evet.